Bas dragonları buraya. Bas. Çık hadi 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 hadi. Dragonların içine doğru gir. Gir. Mageler bas görünmezi. Arka kapıya doğru tepeden yürü. Yürü. Yürü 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 yürü. Hiçbir şey basma. Yürü. Head onları aç. Price'lar kalsın orada. Yürü. Sağlı yürü arkaya doğru. Meşlere doğru gördün.
Of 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 of.
Devam et. Devam et. Üstlerine doğru içeri doğru gir. Tek 60 aç. 3, 2, bas vur at onu.
Of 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 of.
Bas vur at onu. At onu.
Of of
At. Onlara kapak olsun.
Tangacı dinliyorsan kulak ver bu sese.
Ya.
Oğlum ya.
Senin bu yaptığın hareket benim için yetti hocam.
Geç atıyorlar ya Nova'yı.
Neyin peşinde olduğunu anladım.
Çıkalım abi o zaman. PK bitmiştir arkadaşlar.
Hamdi genç attı Nova'yı.
Ben az önce de Nova bir 45
Ters tarafa gittik daha.
Arkan geliyor
Chat'e bakarken.
vurma gelsin. Dön çiftle dön. Onların girişi aç. Yürü. LR zıpla koy 33'ü. Yürü devam et. Devam et. Devam et. Bas Nova'yı.
Kaldır sonra.
Bas Nova'yı. Bas. Bas 45'i de.
Of.
Temiz.
Çok temiz gitti.
Tekle Z'si.
Helaliniz var.
Sağa geldi, sağa geldi.
Açıl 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 açıl. Kör attım.
Onum yok Emre.
Açıl açıl körler.
Aldım.
Açıl 2. Restore sil. Encir bastım hele. Şimdi dur. Bas kafanı oraya doğru bas. Bas bas bas. İki parti oldular. Bas restore sil. Sil bas sil bas sil bas sil bas. 70'ler de geldi. Koy 70'lerini de.
Emre 10 bastım.
Öldüler ya.
Aşağı bahçeye doğru düş. Hemen düş. Stafla düş. Stafla düş. Arven ölme. Aldım seni.
Hele.
Bahçe diyorum. Bahçe. Respana gitme. Hazır. Gel. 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 Arkan geldi.
Parti daha geldi.
Tependen düştü. Resteni aldım.
Kilitledim Emre.
Kaç. Kaç. Bir on tut. Dön şimdi arkana. Dön. Dön. Bas Nova'yı. Bas sağlı. Bas. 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 Haydi. Çık buradan Mono'ya doğru. Çık buradan Mono'ya doğru. Çık gel.
Hello motherfucker.
Gel.
Patates çuvalı gibi döküldü demiş.
Gel yola doğru topluyor bak. Stopla gel.
<laughs> Presti kripto.
Bas neyi varsa. Bas. Z bas tekle. Çık arka kapıya. Biz çık tamam çık.
Mageler.
Öyle.
Çık. Burada toplan.
Abi Male Mege şey Mage Mele iç içe oynuyor.
Gel. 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 Gel.
Bizim Mele'lerin hiçbiri yok amına koyayım ya.
Hazır. Arkana 60'lar geldi. Çiftle 62. Bir dön debafla. Debafla bas. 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 Bas hepsini. Bas. Çık geri bir daha. Çık geri körü yedik. Çık düştüler onlar.
Burayı aldık güzel.
Çık. Restore'yi sil gel. Tek az gelir onlara.
Ya İbo da hala biz girip şey yapamadı.
Aşağı doğru tek düş aşağı, düş aşağı, düş aşağı, düş, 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 düş. Küçül, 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 küçül. CS kesildi. Yürü şimdi. Ağaca doğru çık sağdan, çık sağdan. Yürü önüne doğru. Aç novaları sollu 2, 1. Soluna doğru uzat.
Çektim.
Vur bas, bas. Bas 2'yi de seriden bas. Çok güzel.
Of.
Çık iki adım geri çık yine.
Arven'in harbi çocuğu oldu ya.
Buraya herkes gelecek şimdi bak bu CS'ye. Gir.
Adam oyundan sonra partinin içinde oynuyor oğlum.
Gir. Sağlı düşsen, sağlı düşsen, sağlı düşsen arkana 2, 1 dön.
<laughs> Adam Karus değil ki. Adam bizim klandan amına koyayım.
Sollu ağaca bas, bas, bas. Getirdi o. Bas.
Bir.
Attım kör.
Görünce direkt bize koşuyor.
Aha öldü lan. Priest öldü. Priest öldü. Öldü Priest.
Gördün mü? Önündekini bıraktı bize geldi.
Amına koduklarım.
Tepeye doğru gel. Tepeye doğru tekrar gel. Stopla gel. Stopla tepeye doğru geri gel. Geri gel. Geri gel.
Queen tekle tekle.
Hazır. Stopla, stopla.
Öl öl öl.
Yürü şimdi. Onların av tepeye doğru gel. Sollu sollu.
İçim var gene adam içinde.
Gel onların av tepeye. Stopla. Arkan. Sol tepeye doğru. Dur bas. Bas taşa doğru. Bas.
Hartman daha çok dayak yer demiş.
Bas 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 bas.
Yer ya yemez mi amına koyayım?
45'le. Tamam, buradan yürüyorsun. Devam et.
Bunda ilk raportta ban yemesi lazım.
Devam et karşıya doğru.
Çok ilgisiz.
Z bas. İçine bas Binova içine. Bir 45'le bas. Seri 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 seri. Z skill oyna. Z stop.
İşte bak asas Priest'in önüne asas geçti ama.
Stop. Stop. Stopla. Şimdi buradan aşağı çık geri. Çık geri. Aşağı doğru çık. Manasil var mı?
Var.
Diğerinde var mı?
Kendi ırkına smoke atmak yasak.
Burak. Yürü. Yürü yürü. Görmeyecek seni. Açık. Uzat. Dur bas. Bas. Bas Binova.
Öldüler amına koyayım.
1.45. 2 vurma. Çık tepeye doğru. Çık tepeye doğru. Çık. Tepeye çık. Bahçeye doğru gel. Bahçeye topluyor.
Reportlayın demiş. Az önce bana PM attığı bölümü bir chat şey alın ya.
Seri gel. Seri gel. Seri gel. Bahçeye dön.
Klip
Dön.
Direkt ağacın içine, ağacın içine vur.
alın.
Dön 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 dön.
Ağaca girdi giriyor.
Görüyorum. Hazır 2 1. Soluna bas ağaca. Bas.
Ulan.
Binova bas. 2'yi aç. Z bas tekli. Emre bir daha Z'ye gelme be kardeş. Gel girişe.
Kit.
Gel gel. Gel girişe gel.
Arven bende.
Hazır. Arkana doğru. İyice gel. İyice gel. Otur otur.
Emre aldım.
Gel. Dön bas tepene. Dön bas tepene. Dön bas. Dön bas.
Restore sil.
Kim varsa vursun indir.
Öldüler. Pis öldüler amına koyayım.
Sağlı gel.
Karışık.
Burada küçül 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 küçül. Arkan tepe de var. Tepeye doğru dön. Yukarı doğru bas. Bas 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 bas. Binova 2 ile seri koy. Ölmeyelim. Buffer yok. Tek piri.
Ha git.
45'le.
Oyun gitti.
Git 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 git.
45'le. Z skill oyna.
Topluyor alta, alta topluyor, sonuna topluyor.
Tamam, Z skill toplayamadı. Tekle.
Topladı arkadan vuruyor.
Aşağı şimdi uzat bas. Bas bas bas. Bas gel Nova. Bana bas vur. 10 al bir burak tut. Tamam güzel. Gel tepeye.
5 öldüler adam.
Gel Rakyo da girdi oyuna. Gel.
Yaz 3-0.
Gel. Yürü. Yürü.
Adamlar eline göre atmıyor bizimki.
Hazır 2 1. Uzat. Diğer novalarını bas. 10 al.
Bak bu sefer patates oldu.
Geber. Z skill oyna. Z skill oyna. Z skill oyna. Z skill'den dön. Z'den parçala bak. Okçular da var. Sağdan sağdan DK'ya gel. DK'ya gel. Seri gel. Seri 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 seri. Yürü. Yürü bunların üstüne. Yürü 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 yürü. Yürü. Ağacın dibinde şurada dursana. Bak beni gör. Şurada tam burada kal ağacın dibinde. Sol yamacına dikkat et. İçine gel.
Niye böyle bir yorum yaptı anlayamadım. Bazı günler tabii ki yorgunluk falan oluyor. Herkes her zaman aynı şeyi yapamıyor da.
Sollu ön kapıya dön. Gidiyorlar. Gel ön kapıya doğru. Yürü. Yürü. Hazır önü aç. 2, 1. Çek bas.
Genel anlamda bir sorun yok ya.
Bana bas vur. Bana bas vur. 10 al. İndir. 2 ile bas. Restore bas sil. 45 ile. 45 ile. Z skill oyna. Z skill.
Tamam. Tepeye doğru yapış. Arka kapıya koş. Arka kapıya koş biraz. Koş, koş, koş.
Dimdin yanlı hoş geldin.
Tepeye yap. Hazır aşağı doğru.
Görsen klip nasıl alınıyor o zaman demiş.
Küçül. LR.
<laughs>
Düş. FR'ler. Düş, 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 düş. Çekiyorsun aşağı. 2, 1. Evin araya doğru.
Of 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 of.
Salonlar tona doğru. Çek bas. Çek bas. Çek bas. Suya doğru 2'yi bas.
Of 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 of.
Selamünaleyküm beyler.
Of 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 of.
Bana bas vur. Bana bas vur.
Bu öldü.
İndir. 45'le. 45'le. Çık 45 at. Halen adam var. Halen.
Asletin çocuğu oldu ama.
45'te staff'a yürü şimdi. Staff'a yürü. Staff'a yürü. Staff'la gel. Staff'la gel. Tekle King'i de. Tekle.
Tekle bu.
Tekle. Yürü. Ne yediler ama. Önünü aç. Girişe sollu yola doğru 2, 1.
15-10 dal falan içmeye döneceğim.
İleri doğru uzat. Şimdi ileri zıpla bas. Diğerleri gel bas. Bas şimdi bas. Bas bas bas.
Oğlum.
Çektim bana.
Bas. 45'e kadar uzat oraya. İndir. Çık geri şimdi. Çık geri. Çık. Sağ su geldi. Çık. 10 al.
Abi kür ya.
Restore bas sil. Bas sil. Arkana dön 33 oyna lan bu salağa. 30 45 oyna. 30 45 oyna.
Ne 33 keseceğim şimdi de.
Bas şimdi Nova'ya. Bas bir Nova'yı. Bas gönder hemen. Bas gönder.
Bak hiç el düşürüyor abi. Abi bizde kür yok mu ya?
Sonra TP yap. Gel iki adım DK'ya gel. Bizim alfa doğru düş. Debuff önden yürü. Direkt çek. Hazır. Çiftle 2. Yürü 1. Hazır. LR zıpla. Zıpla koy bir 45. FR'ler gel aç. Yürü 2. Yürü 1. İleri doğru açık. İleri doğru hazır. Söyleyeceğim. Açık yürü. Yürü. Bas. Bas bir Nova 10 al. 2 ile bas. Bas. İndir.
Of.
İndir.
Tek nova düştü amına koyayım.
45'le.
Şunun ikinciyi de şu tarafa.
Körken de kesiyoruz bunları ya.
Attım kür sana.
ZTG oyna.
Çok kötüler abi ya. Harbi çok kötüler abi.
Yürü. Yürü.
Çok
Abi
Devam et.
kötü. Berbat ama. Ya bir tane sarışın sakalsız bıyıksız
Sağa doğru yürü. Çık geri. Çık geri
Arkadan
piçin teki
şimdi.
getirdi.
ya.
Sola dön. Sola. Çek bas.
Dem klanından amına kodum.
Çek bas. Ona.
Çektim.
Bana bas vur.
Yayıncıyım diye geçiniyor ortada piç.
İndir 2'yi de koy. Çok güzel. Sol iptal. Çık geri. Çık.
Arkan geliyor abi arkan.
Arka gel. Dağıl dağıl.
Adam böyle.
Geri gel. Vurduğun yöne koş.
<laughs> Geç kaldınız kral.
Vurduğun yön. Vurduğun yön. Aldım.
Gökhan.
Eyüp
Dön şimdi. Dön.
İstem
abi vurduğun yön
Dön artık.
mi geç kaldınız?
Eyüp abi.
Vurduğun yön de öbür taraftan da gelen var.
Yürü.
Ben görüyorum.
Kestik abi onları.
Yürü. Aç Nova ileri 2. Yürü 1. Ortalaya doğru. Açık yürü. Açık yürü. Uzat. Hazır. Devam et. Devam et.
Bak.
Stopla gel. Stopla gel. Stopla gel. Gel. Encir bastı. Eğer sonra yürü. İleri doğru aç. Lere zıpla. Bas novaları kafalarına. Fereler gel. Gel. Ne oldu şimdi?
Tamam.
İki klan bir bok yapamadılar. At onu.
Novaton.
Neyse sola topladılar hocam.
Eyvah abi. Çık sol mele geldi.
Övdüler bana.
Ulan bir çekin be.
Çık aşağı sağ altlara gel. Gel dara doğru. Bekle burada.
Buradan düşebilirler. Nova'yı şöyle gezdirirseniz bak adamlara çarpar beyler.
Bekliyoruz.
Bu da bunu da öğrenmiş olun.
Tepedeler.
Bak.
Diğer parti daha bizi bulamaz.
Biz yokuz, biz öldük abi.
Tamam, tepeye doğru gel.
Buraya.
Bizi başka iki parti sıkıştırdı.
Tepeye doğru gel. Aç Nova'yı. Tek atmış. 3. Yürü 2. Tek bas hemen çık. Bas çık. Bas çık. 16 çık.
Recep Türk Parti'den.
16 çık. Çık. Dön 2. 1.
Al Recep yanında.
70'lerle yürü. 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 Yürü.
Ice yedi ama.
Arkada kalanı tekle.
Tamam, bizim tepeye gelsene. Bizim tepeye gel. Bizim tepeye gel. Bizim tepeye gel.
İzledim kanka, yeni sezon bekliyorum demiş.
Fırat'ı çektim. Fırat çık. Hemen alın Fırat'ı çeksin sizi artık buraya.
Kudursun ipneler, boş ver sen demiş. <laughs> Kuduruyorlar zaten kanka, dün yayındayım.
Yarım yamalak oynuyoruz bak.
Ondan sonra bizim yayıncı bunları aradı Descartes'i, dedi böyle böyle küfür etmeyin.
Rakib'i oynat en öndeki.
Ben de zaten küfür edilmesi taraftar değilim.
Aldım.
Hadi arkana basacaksın hadi.
Dön arkana uzat.
Bu yayıncım diye geçinen kedi yok mu amına koyayım?
Yürü. Bas. Bas neyin varsa.
Ağzı yüzü böyle yamuldu.
Bas. Ona.
Tamam ben zaten sövmedim. Onlar benim chatime geldi falan.
Ya bizim parti toplanmadı
Komik amına koyayım ya.
Kal orada.
ki ya.
Ya yemin ederim
Neyse.
Çene yapmayın.
saçma sapan oyun oynuyoruz ya.
Hadi çek beni.
Yemin ederim.
Altarda 1 LKP dual 2 FV 2 bol satılır demiş.
Tsunami niye kaçtı orada? Partisiz adamlar Nova'sının altına koşuyor.
Kankam küçük harflerle yazarsan
Hepsi tsunami onu çekecekti. Dinlemiyorsun ki.
Çık geri, çık geri, çık geri.
büyük harflerle yazınca gözükmüyor.
2, 1. Dön. Dön.
Altı.
Sağlı geliyorlar. Gel.
Bunu atmaya çalışma bak. Bunu atmaya çalışma. Toplu at burada.
Ha işte böyle çoluk çocuk yayıncıya gelip laf yaparak prim yapacağını sanıyor.
Hazır ol. İlk sağ bir partiyi kaldıracağız. Dön sağ bir partiye. Yürü. Aç 60 ileri. Açık.
Yattı bunlar.
Tek bas. Bas. Onu alma. Alma.
Yattı.
Bir bas. Zeskil. Tamam.
Oyun gitti bende.
Öl lan.
Tamam. Zeskil.
Öl.
Zeskil. Zeskil. Tekle şunda. Sollu düştüğün tepeye doğru çevir. 2, 1. Çek bas. Çek bas, hemen 10 al. Bas 10 al. Restore sil bas. Bas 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 bas. Bas 45'e kadar.
Bir sağa bir sola. Çık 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 çık. Sağ buraya.
At onu. At onu. At onu. At onu. At onu. Sağdaki döndü artık. Ton at. Ton.
Tonda öldüm ya.
Aldım.
Rakib'e el at kendine.
Yürü gel. Yürü gel hemen gel.
Ulan.
Sol iki parti yine düştü orada da. Sağa döndü biz gidene kadar.
Gelir gelmez attım da.